Hepinize yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle beraber Gmail satarak para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlere anlatacağım şeyleri eğer yapamazsanız e, paranızı buradan çekemezsiniz arkadaşlar. Artık Gmail'lerinizi bu siteden de satabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoya geçmeden önce de açıklama kısmındaki Discord sunucumuza sizleri de bekliyorum. Discord sunucumuzda eğer benim kanalımdaki katıl butonunu alırsanız bana özelden bildirmenizi istiyorum. Çünkü burada eğer e, üyelikler açtık arkadaşlar. Demir, bronz, gümüş, altın, efsane üyelik diye. Eğer bunlardan birini alırsanız Discord'da da gördüğünüz gibi katıl, katıl butonu, bronz, demir gibi üyelikleri siz de alabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bir de ben burada artık çekilişleri daha fazla yapacağım. Google Play kodları olsun veya farklı farklı her şeyi burada çekilişini yapacağım. E, çekilişlere de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Onun için açıklamada Discord'um bulunmakta. Hem sohbetten hem de özelden bana ulaşabilirsiniz. Videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, sitemize geçtik. Sitemizde şu an benim on dört lira doksan beş kuruş yani on beş T L'm bulunmakta. Burada e, görev yaparak veya Gmail satarak para kazanabiliyorsunuz. Eğer iletişimde kurmak isterseniz burada gördüğünüz gibi bir WhatsApp ikonu, ikonu var. Bu WhatsApp ikonuna basarak WhatsApp'a yönlendiriliyorsunuz ve buranın admini ile konuşabilirsiniz. Ve videoyu buraya kadar izlediysen, yani çıkmadıysan videodan, kesinlikle kanalıma abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Bunlar çok gerekli şeyler arkadaşlar. Eğer yaparsanız çok sevinirim. Şimdi Gmail'lerimizi satmamız için öncelikle bir Gmail'lerimizin olması lazım. Bu Gmail'leri on yirmi olsun, bir iki olsun hiç fark etmez, sizin burada satabileceksiniz. Görev işlemleri deyip yeni görevler diyeceğiz. Bu arada Papara'ya hemen bir bakalım. Ödeme talebi bölümüne geliyorum. Evet, ben baktım arkadaşlar, Papara'ya, İnnal'a ve bütün bankalara paranızı çekebilirsiniz. Yani her yönden para çekebileceğiniz güzel bir site. Buradan görev işlemlerinden yeni görevlere giriyorum. Ve girdikten sonra birazcık bekliyorum. Sitede, siteyi çok kişi kullanıyor ve site birazcık yavaş arkadaşlar. Bu bizden kaynaklı değil yani. Burada gördüğünüz gibi Gmail açma Android ve iOS var. Hem Android'de hem de iOS telefonunuzdan Gmail açabilirsiniz. iOS'ta açılıyor mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü hiç iOS telefon kullanmadım. Burada kanala abone olarak kazanabiliyorsunuz. Instagram sayfasını takip ederek kazanabiliyorsunuz. Sonrasında Telegram grubuna katılarak kazanabiliyorsunuz ve Mono indir bin puan kazan dan kazanabiliyorsunuz. Yani uygulama indirerek kazanabiliyorsunuz. Mesela şurada bir Gmail sat para kazan yeri var. Android. Android, iOS ve Android olmasına dikkat edin. Ben Android üzerinden yapacağım. Göreve git diyorum. Git dedikten sonra gördüğünüz gibi burayı çok iyi okumanız lazım. iOS cihazlarda açılan hesapları iOS görevinden gönderin lütfen demiş. Burada onaylanmaz.
İsim soy isim şeklinde olması gerekiyormuş. Mail adresini yazmamız gerekiyormuş. Şifresini yazmamız gerekiyormuş. Mail hesabınızı bize satmış oluyorsunuz. Yani, e, sizden alınan mail buraya satılmış oluyor. İstediğiniz kadar bu görev altına ekleyebilirsiniz. Yani buraya ekleyeceğiniz mail sınırsız arkadaşlar. Kaç tane gönderirseniz o kadar da para kazanırsınız arkadaşlar. Lütfen açtığınız hesapların şifresini de gönderin. Hesaplar Firefox, Mozilla veya Opera tarayıcısından açılması gerekiyor. Yani Chrome'dan açarsanız bilgileriniz hesabınıza hesaba eklenebilir demiş, haberiniz olsun. Yani Firefox'tan açarsanız veya Opera'dan daha iyi olur sizler için. Ben hemen sizler için bir Gmail açalım ve buraya yollayalım. Evet arkadaşlar, kullanmadığım, arkadaşımın üzerine açtığım bir tane Gmail hesabı vardı. Onu buraya ekleyeceğim. Şimdi öncelikle Gmail hesabımızı alalım ve buraya Gmail hesabımızı yapıştırıyoruz. Sonra şuraya iki nokta koyup boşluk bırakıyorum ve buraya, e, şifresini de yazıyorum ve görevi yap tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra görev kanıtını gönderdiniz. Onaylandıktan sonra bakiyeniz kazancınıza eklenecektir dedi ve elli kuruşluk Gmail'imizi de yollamış olduk arkadaşlar. Sonrasında görev işlemlerinden katıldığım görevler dediyseniz zaten buraya geliyorsunuz. Göreviniz beklemede olur daha yeni attıysanız. Sonra bir süre sonra bu onaylanır veya reddedilir. Reddedilirse illaki sağında veya solunda sebebi yazar arkadaşlar. Buradan ödeme talebi bölümüne geliyorum. Ödeme talebinden gördüğünüz gibi ben bir defalık on T L'lik bir ödeme aldım. Bu ödeme de geldi arkadaşlar. Sonrasında şimdi yeniden buraya bir ödeme, e, alalım. on dört lira doksan beş kuruşumuz var. İnnal Papara Ziraat Bankası. Eğer İnnal'dan mesela on bir T L biriktirmeniz daha iyi olur. on bir T L biriktirirseniz on T L hesabınıza gelir arkadaşlar. Şimdi öncelikle ben hemen bir Papara cüzdanımı alayım. Evet, aldım, buraya giriyorum ve buradan on dört T L yazıyorum. Yapılacak isim Murat Dağ olarak giriyorum ve kod talep et diyorum. Bu telefonunuza geliyor, yani kayıt olurken dikkat etmenizde yüzde yüz fayda var arkadaşlar. Evet, kodum geldi telefonumu şu anda. Hemen bakıyorum. Kodumu buraya giriyorum arkadaşlar. Girdim. Hatta giremedim, bir dakika. Evet, girdim ve çekim talebi yap diyorum. Çekim isteğiniz başarıyla gerçekleşti dedi ve on dört T L'de beklemeye gitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben iki defa ödeme alacağım. Ee, iki defa ödeme aldıktan sonra da zaten ödemeyi kesinlikle yollarlar. Diğer ödemeleri de kesinlikle alırım zaten. Arkadaşlarınızı da burada gördüğünüz gibi davet edebilirsiniz. Davet ettiğiniz kodunuz önemli arkadaşlar. Şu linkten de paylaşabilirsiniz. Sonrasında destek talebi bölümü var. Destek talebi bölümünden de sormak istediğiniz soruları vesaire sorabilirsiniz.
E, S S S kısmında da sıkça sorulan sorular bulunmakta arkadaşlar. Bu soruları da hepsine bir kere bakarsanız çok iyi olur sizler için. Dediğim gibi WhatsApp destek bölümü de var. Dediğim gibi Gmail'lerinizi Firefox üzerinden açarsanız daha iyi olur. iOS ve Android üzerinden de, e, açabilirsiniz İki, ikisinden de haberiniz olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.